Bugün kripto dünyasında çok konuşulan hem devasa hacklerle hem büyük yatırımlarla adından sıkça söz ettiren Wormhole projesini konuşacağız. Bu proje nedir? Nasıl çalışır? Geçmişte yaptığı hatalar ve şimdi nerelerde? Ayrıca coin ekonomisini, yatırımcılarını ve fiyat grafiğini inceleyeceğiz. Çok teknik terimlere boğulmadan herkesin anlayacağı dilde anlatacağım. Emeğimin karşılığını vermek isterseniz kanala abone olmayı ve like bırakmayı unutmayın. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın, başlıyoruz. Peki Wormhole projesi nedir? Kripto dünyasında bir sürü farklı blockchain var. Ethereum, B N B Smart Chain, Aptos, Optimism gibi ve her birini ayrı bir ada olarak düşünebilirsiniz. Normalde bu adalar birbiriyle iletişim halinde değiller. İşte Wormhole bu adaları birbirine bağlayan bir köprü. Yani bir zincirdeki token'ı alıp başka bir zincire gönderebiliyorsun. Bu sayede zincirler arası işlem yapmak çok kolaylaşıyor. Kısaca şöyle düşünebilirsiniz. Mesela Ethereum ve Solana arasında bir portal açıyorsunuz ve paranız oradan ışınlanıyor gibi. İşte Wormhole bu portalı sağlayan proje. Wormhole iki bin yirmi bir yılında Jump Trading geliştirme kolu olan Jump Crypto tarafından kuruldu. İlk başta sadece Solana ve Ethereum arasında bir köprüydü. Sonra V iki sürümüyle çok zincirli bir hale geldi. Kripto dünyasında herkesin multichain dediği bu dönemde Wormhole bir altyapı devi olarak görülmeye başladı. Fakat Şubat iki bin yirmi ikide olaylar karıştı. Wormhole kripto tarihinin en büyük hacklerinden birini yaşadı. Tam üç yüz yirmi milyon dolarlık Ethereum çalındı. Hacker akıllı kontraktaki güvenlik açığını buldu ve tam yüz yirmi bin sahte Ethereum bastı. Bu olay kripto dünyasında şok etkisi yarattı. Ama işin ilginç tarafı şu. Wormhole'un arkasındaki Jump Crypto kendi cebinden bu parayı yerine koydu. Yani kullanıcılar zarar etmedi. Bu da ekibin ciddiyetini gösteriyor. Hack olayı Wormhole için bir ders oldu. Sistemlerini ve güvenlik önlemlerini arttırdılar. Ayrıca büyük güvenlik firmalarıyla çalıştılar. iki bin yirmi üçte Wormhole Jump Crypto'dan ayrıldı ve Wormhole Labs adıyla bağımsız bir şirket haline geldi. Bu süreçte tam iki yüz yirmi beş milyon dolar yatırım aldı ve şirket değerlemesi iki buçuk milyar dolar olarak açıklandı. Yani hack'ten sonra toparlanıp büyümeye devam ettiler. iki bin yirmi dörde geldiğimizde Wormhole'un kendi coin'i olan W Coin piyasaya çıktı. Airdrop yapıldı ve bir sürü kullanıcı bu token'ı bedava aldı. Fakat burada ilginç bir olay daha yaşandı. iki bin yirmi ikideki hack'te yer alan bazı cüzdanlar airdrop listesine girdi. Neyse ki ekip bunu fark etti ve bu cüzdanları liste dışı bıraktı. Bu olay herkese iki bin yirmi ikideki hack'i hatırlattı. iki bin yirmi beşte Wormhole iyice kurumsal bir hal aldı. BlackRock'un desteklediği Hamilton Lane fonu Ethereum ve Optimism arasında Wormhole'u kullanmaya başladı. Sky, yani eski adıyla MakerDAO, Wormhole'un altyapısını kullanmayı tercih etti. Bunlar kripto dünyasında ciddi ortaklıklar. Yani Wormhole artık bir kripto projesi değil, kurumsal bir köprü altyapısı oldu. Wormhole projesinin avantajlarına gelecek olursak, Çok zincirli dünyada köprü kuruyor, hızlı, güvenli ve büyük yatırım desteğine sahip ve kurumsal işbirlikleri artıyor. Riskleri ise iki bin yirmi iki hack'i hala akıllarda. Üstelik zincirler arası köprüler saldırıların hedefi olmaya devam ediyor. Yani Wormhole güçlü bir proje ama yatırım yaparken riskleri bilmek şart. Evet arkadaşlar, şimdi W Coin ekonomisini, fonlarını ve fiyat grafiğini inceleyelim. Market cap değerine bakacak olursak üç yüz altmış yedi milyon dolar, toplam seyretilmiş arzı yedi yüz yetmiş beş milyon dolar, maksimum arzı on milyar adet coin, dolaşımdaki arzı ise dört nokta yetmiş dört milyar adet coin, yani toplam arzının yüzde kırk yedi nokta dördü yapmış oluyor. Fonlarına bakacak olursak şu şekilde toplamda sekiz tane fon yatırım yapmış. Ana fonlar yani Tier bir fonlar Multicoin Capital, Jump Trading, Brown Howard ve Coinbase Ventures. Bu fonlar gayet güçlü. Ortalama karlılıklarını şuradan bakabiliriz. Sol tarafta fonlar yazıyor ve bunların ortalama karlılıkları. Burada iki tane fon dikkatimi çekiyor. Multicoin Capital ve Jump Trading. Jump Trading'den zaten videonun başında bahsettik. Bakın bu iki fonun ortalama karlılığı üç yüz doksan iki x ve yüz seksen sekiz x. Bu ciddi bir portföy geliri. Devam edelim, X performansına bakalım. X performansı şu şekilde bin dokuz yüz elli üç puan. Çok yüksek bir puan ve performans olarak bütün coinlerin arasında yüz yetmiş dokuzuncu sırada. Yani bu ne demek? Yatırımcılarla ve takipçilerle sürekli iletişim halindeler. Onları dinliyorlar, çok aktifler ve yeni yatırımcılar çekiyorlar. Kilit açılımlarına gelecek olursak toplam arzın yüzde kırk yedi nokta dördü dolaşımda ve her gün toplam arzının yüzde sıfır nokta sıfır biri dolaşıma girecek. Sol tarafta bunu görebiliriz. üç Eylül, dört Eylül, beş Eylül bu şekilde devam ediyor. Ama büyük kilit açılımı chart üzerinden görebiliriz. En büyük kilit açılımı Nisan iki bin yirmi altıda gerçekleşecek. Eğer iki bin yirmi beş Aralık'a kadar, hatta iki bin yirmi altının birinci çeyreğine kadar boğa yaşanacaksa şimdiki kilit açılımları fiyat baskısı hiçbir şekilde oluşturmaz. Ama boğa iki bin yirmi altının birinci çeyreğine kadar yaşanmazsa, yani ufak bir şekilde sarkarsa iki bin yirmi altının Nisan ayındaki kilit açılımları ciddi bir şekilde baskı oluşturabilir. Son olarak fiyat grafiğini inceleyelim. Fiyat grafiğimiz şu şekilde. W Coin Nisan iki bin yirmi dörtte piyasaya çıkıyor ve çıktığından beri sürekli düşen trendi takip ediyor. Düşen trendin ilk teması iki bin yirmi dört Aralık'ta gerçekleşiyor. Daha sonra Temmuz iki bin yirmi beşten beri sürekli bu trendi zorluyor ve yakın zamanda bu trendi kıracağını düşünüyorum. Zaten dikkat ederseniz burada omuz baş omuz formasyonu gerçekleşiyor. Bunu şu şekilde gösterebiliriz. Bakın burası omuz, baş ve diğer omuz. Yani şuradaki kanalı eğer kırarsak, kırdıktan sonra ilk hedefi on bir on iki sent civarı. Daha sonra otuz sentler, elli elli beş sentler, bir dolar, iki dolar ve nihai hedefim dört dolara ulaşabileceğini düşünüyorum. Bu coin'de benim ortalama maliyetim sekiz sent ile on sent arası. Büyük fonlara baktığımızda buradan bakabiliriz bakın.
yirmi beş sent maliyetleri var. Yani benim maliyetim fonların çok daha altında. Ve buradaki seviyelerden bu coin'i toplamak çok mantıklı diye düşünüyorum. Benim ana satış hedefim elli centler olacak, daha sonra bir dolar. Ufak bir miktarda dört dolarlara bırakabilirim. Arkadaşlar, hiçbir zaman tepe fiyatını beklemeye gerek yok. Her zaman parçalı satış en mantıklı satıştır. Bence herhangi bir coin'e yatırım yaptığınızda iyi bir şekilde araştırma yapmanız gerekiyor ve hedefini iyi bir şekilde belirlemeniz gerekiyor. Ve umarım bu coin boğa yaşamadan bu videoya denk gelirsiniz. Özetle Wormhole projesinin hikayesi çok ilginç. iki bin yirmi birde devrim niteliğinde başladı. iki bin yirmi ikide kripto tarihine geçen bir hack olayı yaşadı ama takım pes etmedi. Şimdi milyar dolarlık yatırımlar ve kurumsal işbirlikleri ile yola devam ediyor. Peki siz W Coin hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu köprü gelecekte kripto dünyasının temel taşlarından biri olabilir mi? Lütfen yorumları yazın, tartışalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.